Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Evet abiler, arkadaşlar, kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz. Bir süredir video paylaşmıyorum. Dışarının sesini kesmek için şurayı bir kapatalım pencereyi. Ne yapıyorsun diyecek olabilirsiniz. Hemen cevap vereceğim. Bildiğin limanda, Trieste limanda, yani PLT limanda samanlıkta iğne arıyorum. Dorse arıyorum. Muhtemelen şu karşı tarafta ama şurada bir ara daha kaldı. Biz buraya da bir yoklama çekmemiz lazım. Aksi halde bir şeye söyleyeceğiz. Maficilerden birine soracağız yani. Şu araya da girmedik demeyelim. Biraz yaya gezeledim. Ha, burada yok ya. Zaten diğerleri diğer tarafa bakıyormuş. Yo, bunlar da. Bunlar çoğu konteyner ya da swap dorse. İşte böyle yakınsan amenna, yakın değilsen böyle gezeliyorsun. Dorseni bulacaksın. İtalya içi boşaltmamız olacak. Bu arada sana da Akdeniz'i bu kesimden göstermiş oluyor. Burası liman. Şuradan soldan gidersen direkt geminin içine gidiyorsun. Bir süredir elimiz değmedi. Video paylaşamadık. Benim gibi dorse arayan arkadaşlar. Evet, şurada bir tane dorsemiz var bakalım. İnşallah budur kafadan. Ki bu değil. 316 bizimkisi. ABB 316 plakayı bulacağız. Şu karşıda bir tane gördüm. Şimdi oraya bir bakacağım. Swap'a benziyor zaten plakasından ötürü. Swap dorse galiba. Yani şansım olabilir mi yani? Şu direkt kafadaki olabilir mi acaba?
AAB'ymiş bu. Yok. Bu değil. Oo. İşte arkada var bir tane. Geçen bu sırada tam 9'uncuydu. Ha, evet 9'uncuydu. Önümde 8 tane dorse vardı. Adamlar da gemi boşaltıyorlar. Kimse bakmadı. Dediler sonra. Şimdi bak. Kaç tane? Yaklaşık bir 7 tane geçtik. Bak burada var bir tane. İnşallah bu değildir ya. Bunu buradan çıkarttırana kadar ölürüz biz yoksa ya. Bu da değil. Bu ABF'ymiş. Arkadaş bu nedir ya? Limanın içerisinde artık bir maficiye danışmamız gerekecek. Şu maficiye danışak. O da bıraktı gitti. Ne derler? Bizim oralarda bir laf var. Neden öyle dediler bilmiyorum. Haymana beygiri gibi ya da dolap beygiri gibi dolanıyoruz. Haymana'nın beygiri meşhur mu ki acaba? Var mı içerimizde Haymana'da? Şurada bir tane var. Gene swap. Yok abi, o da değil. Şuradan bir girelim. Gerçi bu şu karşıya kadar yaya geldim. Buralara baktım ama yok. Abi bizim dorse ya gelmedi ya da bizim göremediğimiz bir yerde. Hele limanın içerisinde böyle deli dana gibi dolanıyoruz. Şuna bak. Bir tane maficiler de yemeğe mi gittiler? Yok, gerçi başladılar. Şimdi başladılar da. Biz bu dorseyi zor bulacağız. Maficiye sormadan.
Milano tarafına gideceğim. Şu arkadaşa, aha kadın, şu kadına bir sorsak.
Oraya giremeyiz.
Excuse me. Ben şuna bir sorayım.
Onu bana bir getir.
Trenin oraya de. Trenin oraya.
Yok, tren yolu mu diyor? Ablam. Ablam.
Hayır, bekle, hayır, bekle. Telsizinden konuşuyor.
Onu buraya getiremez misin?
Diğer tren diyor dayı, tren. Ferry or tren. İleride dayı senin de
Yani onu alabilir miyim?
No, I cannot now. I have another job.
Ne diyor?
Yok etmeyin mesela.
He?
İleriden alacaksın, kendin alacaksın diyor. Schade. Stop. Okay, alles klar.
I have another job in this
Arkadaş, bizi sorduk. Sistemi gitti kızcağızın ya. Ya bu nasıl bir iştir ya? Sorry de sorry. Sana da sorry. Biz şu çatının altına bir gidelim abi. O deminki yandan yürüdüğümüz yer vardı ya. Sevgili izleyen. Bu kızcağız şu mafiyi kullanıyor bak mesela. Sistem gitti diyor.
ABB 316.
Bütün harfleri geziyor. Plakayı söyle bana.
ABB 316.
ABB 316.
316.
Dorsen nerede biliyor musun? Bak ben sana söylüyorum.
Çatının altında değil mi? Çatının altında. Çatının altında değil mi?
Bak buradan şöyle çıkacaksın ya yukarı. Bak buradan çık. Bu direk var ya. O diğer yanından böyle dön.
He.
Dorseyi göreceksin.
Tamam.
Göreceksin orada şeyin altı. Tek zaten. Tek.
Tamam, süper. Evet. Bir gidelim bakalım. Çocuk tarif etti. Onlar da kendine dorse ararken bizim dorseyi görmüşler. Daha doğrusu, daha orada. Bir tane var. İnşallah odur yani. Bizim girmediğimiz ara. Biz farklı araya girmiştik. Evet, burası LT Liman. Sana limanı da komple gezdirmiş oldum yani. Farklı farklı yerler. Gidiyorsun, dolanıyorsun. Bulmaya çalışıyorsun dorseni. Şimdi ya sağ olsun o mafici kızcağız sisteme giriyordu. Sistem çöktü abi. İşte bedevi deyince gülüyorsunuz bana. Bedevilik değil de bu nedir? He? Bak deminki adam. O da arıyor. Gördün mü? Bak. Çatının diğer tarafında karşılaşmıştık. Söylediğine göre ben oradan girmesem böyle gelmiş olsaydım görecektim. Şuradaki dorse ise tabii. Evet, bulduk. Bak ahacık burada. Şöyle bir göstereyim sana. Bak. ABB 316. Hemen yanaşalım baba. İyi ya, kimseye emmi dayı demek zorunda, mafici peşinde koşmak zorunda kalmadık yani. Şimdi evrakımız çıkmadı. Evrak daha henüz hazırlanmamış. Yani gümrük açılmamış. Gümrüğümüz açılacaktı bizim. Evet. Şimdi aracın arkasında malzemelerim var. Ben bir onları alıp geleyim. Ondan sonra dorseye yine beraber gireriz. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Malzemeleri boşalttık. Yani daha doğrusu arabanın şasesinin üstünde olan malzemeleri şeye attık, dorseye. Şimdi dorseyi bağlayacağız. Beraber bağlayalım. Önce şu arkayı bir kaldıralım. Bak şimdi. Nasıl yapıyoruz? Sana onu da bilenler zaten şey yapmasın. Şimdi dorseyi kaldırdık değil mi? Kablo bağlantısı yapacağız ama önce her şeyden önce ne yapmamız gerekiyor?
İmdat çekili mi çekili değil mi? Önce imdadı kontrol etmemiz gerekiyor. Ki çekili değilmiş nitekim. Şimdi kablo bağlantısı yapacağım için aracı istop ediyorum. Aracı neden istop ediyoruz? Şase yapmaması adına. Tamam mı? Hemen kamera ne kadarını alacak bilmiyorum ama buradan tabi biraz kutsal vermek gerekiyor. Şimdi elektrik kablolarımızı da bağlayalım. ABS kablomuzu, elektrik kablomuzu bağlayacağız. Evet. Sonra da havamızı veriyoruz. Kutsal önemli abi. Şimdi bak kablo bağlantılarını yaptık. Şuradan kameraya diyelim ki bizi takip et. Evet. Kamera bizi takip etsin. Şimdi ayağımızı kaldıralım. Ayaklar yerdeyken dorseye girmeye çalışmayın. Ayakları kırabiliriz. Şimdi kablolarımız bağlandı. Ayaklarımızı kaldırdık, gördün. Şimdi yapmamız gereken şey ise dorseyi yani çekiciyi dengeye almak. Çekiciyi dengeye aldıktan sonra dorseye gireceğiz. Ondan sonra plate'i oturtacağız. Gel bakalım şimdi yine aracı takip etsin bu. Evet. Yine aracı takip etsin. Tık diye gireceğiz yerimize. Son bir işlemimiz kaldı. Hemen şuradan kameradan da görürsün zaten. Havası kalmamış. Dorseye hava verdiği için önce çalıştıralım. Evet. Hadi oğlum. Uzaktan kumandayı start stop düğmesine yanaştırın diyor.
Tamam, çalıştırdık. Evet. Hava kalmamış. Aynen. Dengeye aldık arabamızı. Şimdi yavaş yavaş. Yükümüz bayağı ağır sanırım. Aynen. Plate oturdu. Bir de zorlatalım öne doğru. Gitmiyor. Bir tane daha. Tamam. Şu an dorseyle birleşmemizi sağladık. Şimdi yapmamız gereken nedir? İmdatı indireceğiz. Dorseyle işimiz bitecek. Yani dorseyi artık sırtımıza almış olduk. Şimdi çoğu insan kabloları takarken, dorse bağlantı kablolarını takarken ne yapıyor? Beni takip et. Bir dakika. Şimdi bağlantı kablolarını takarken ne yapıyorlar? Aracı istop etmiyorlar. Yağışlı bir havada denk gelirse, farkına varmazsa bu kez ne yapıyor? Şase yapıyor. Evet. Dorsenin sigorta, yani aracın sigortasını attırabilir, şase yaptırabilir, sıkıntı çekebilirsiniz. O yüzden çok zor bir şey değil. Düğmeye basıp aracı istop edip ondan sonra dorseye girmek. Beraber bir dorsenin etrafında bir gezelim bakalım. Hadi. Şimdi dorsemizi taktık. Şöyle. Şu an dorseyi alacağız ya. Beraber bir kontrolünü yapalım. Yani yolda gelirken İstanbul'daki şoför ya da burada maficiler bir şey yapmış mı dorseye? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Vuruk, kırık, çıkık. Ondan sonra bak lambalarını açtım. Neden? Çünkü çalışmayan bir aksamı var mı? Bunları kontrol edeceğiz. Bak tamponun iki ucunda da plastikler var. Siyah plastikler. Onlar düşmüş mesela. Sol taraf vuruk. Hafiften bükülmüş. Çok hafif bir bükük var. Artık bunu bizim şoför mü yaptı? Maficiler mi yaptı? Görüyorsun değil mi? Bak.
Maficiler bunu böyle uzaya füze atacakmış gibi dikiyorlar abi bu dorseleri. Evet, dorsenin genel görünümünde bir şey yok. Bir sıkıntısı yok. Şimdi şeye geçeceğiz. Park alanına. Dorsemizi bulduk. Park alanına geçip oradan da nasipse evraklarımızı alıp devam edeceğiz. Dorseyi bulduğumuz, taktığımız yer burası. Şimdi oradan az önceki geldiğim yerden o burayı tarif eden çocuğun yanına, orada boş yer vardı. Oraya çekip orada evrakların gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da evrakları da aldığımız zaman şeye doğru, boşaltma alanına doğru devam edeceğiz. Allah nasip ederse inşallah. Şimdi geçelim o arkadaşın yanına. Hadi bakalım. Şunları bir baksana, görüntü verebilmek adına kaç tane kamera kullanıyorum. Kıymetini bil yani. Şimdi bir dorseyi salalım. Arabayı bir salalım kendinde. Evet. Bir bakalım yükümüz 11.4 basıyor ön taraf. 20 tonun üzerinde yükümüz var bizim. Gerçi bulunduğumuz yer tam düz değildi ama. Evet. Şimdi o karşıdan giden mafi var ya. Mafinin oraya gideceğiz. Arkadaş sen niye açıksın ya? Mafici sen buraya mı geliyorsun? Karşıya mı gidiyorsun? Buraya gelmiyorsun anlaşılır. Yükümüz ağır. Gerçi dengeli muhtemelen. Araba pek hissettirmiyor.
Dingiller yerde. Yük hafif olsaydı şeytan dediğimiz o dorsenin üçlü. Bak görüyor musun? Bak sürterek geliyor. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak nasıl sürtüyor bak. Ya biraz indirsen şunu. Ayak bu kadar havada. Ya biraz indir. Arka değmeyecek abi. Sen niye böyle kullanıyorsunuz abi? Yavur malı mı bunlar ya? Perişan oluyor ya. Bu dorseler var ya buralarda. Yani yazık ya. Bu yazık günah ya. Ama adamların umurunda değil ki ya. Vallahi adamların umurunda değil ya. Biz de kendimize şurada bir yer bulacağız. Burada bir yere park edeceğiz ama buradan da dorse çıkartacaklar. Nasıl yapacağız? Bura olacak mı? Ben buraya girsem bana diyecek ki çık buradan. Nasıl yapacağız? Vallahi bir girelim bakalım. Arkadaş benim dorsem var orada diyor. Ben dorse alacağım diyor. Ne yapacağız? Şuradaki aralardan birine gireceğiz abi. Oradaki boşluklardan birine çekeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. At sola, at sola, at sola arkaya. Vallahi dorse çatır çatır ediyor. Yükü bayağı sağlam demek ki. Burada tabii yandaki aynaya ayna kamerasından alacağız buraları. Bu tarafı görüyorsun zaten. Burada yok da. Buranın bak şimdi sağ tarafta duranlar var. Gidip en arkadakinin arkasına geçeceğiz.
Biri geliyor, gelme baba. Heh, o gelmeden biz şuraya bir park yapmamız lazım. Gelme sevgili abim, gelme gelme. Gelme ya. Lan ne acele ediyorsun arkadaş ya? Yani gelmesen ölür müsün yani? Yok abi, zorlamıyor. <laughs> Neyse gel artık, gel. Bitti, gel. Evet, sarı çizgiyi görüyorsun değil mi? Şimdi onun içinde kalacağız burada. Aynen. Burada kalacağız ama çıkabilmek için kendimize biraz... Aa, arkada giriş var. Buraya duramazlar zaten arkamıza. Tamam. Biz de girişi kapatmamamız lazım. Yoksa bizi hoplatırlar. Evet. Bir videonun daha şimdilik sonuna geldik. Aynen. Bu da kısa bir video olsun. Dorsemizi bulduk, onu gösterdik sana. Efendim, bir süredir de video paylaşmıyorduk. Bu da arayı değerlendirmiş olalım bununla. Allah nasip ederse İtalya içi buradan yaklaşık 390 kilometre gideceğimiz yer. Yolda da herhalde gündüze denk getirirsek gene çekeriz. Sizinle paylaşırız. Şimdi pauzuya geçiyoruz. Sebebi şu. Evraklarımız çıkmadı henüz. Evraklarımızı bekliyoruz. Gümrük açılıyormuş. Gümrük açılıp işimiz bittiğinde de nasip olursa buradan çıkışa doğru geçeceğiz. Hadi bakalım, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize İtalya Trieste Liman'dan selam olsun. PLT Liman'dan. Bay bay.